Bugün döner efsanesi sandınız ama döner efsanesi değil. İyi pizza, güzel pizzadayız. <laughs>
Otur dur dur dur.
İyi pizza, güzel pizza.
Dur dur.
Başlıyoruz. Hadi konuş konuş. Ben hiç dinlemiyorum mesela.
Tabletin şarjı. Tabletin şarjı full full.
Evet gidiyoruz.
Full dolu. Şarjdan çıkar.
Aa, bugün yağmurlu olduğu için yağmur geliyor. Bu derme çatmak dükkanı bir gün daha dayanabileceğini sanmıyor. Ben müşterime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile. Ha ha ha. Git.
Şarjdan çıkar.
Bana ne?
Şarjı şarjı full dolu.
Durun abi.
Çıkar.
Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir peynirli pizza sosisli olsun.
Oğlum şarjı full dolu.
Bir de sosisli olsun. Bir Sen benim aklımı mı okuyorsun? Tamam. Tamam. Sana yapayım bir tane. Aklıma bir şey yok da. Sosisli dedi bu. Bir tane de aynısı.
Arda.
Masalar almış arkadaşlar.
Arda.
Bana ne?
Arda şarjı full dolu çıkar.
Masalar alsın bana ne?
Duydun mu?
Ya dur.
Tam şarjı çıkar. Bu gece hep doldu. Bu gece geceden beri şarjda.
Evet.
Bir anda dinlesene beni.
Çok iyi.
Çıkar çıkar şarjdan çıkar.
Oha, şarjı 100 arkadaşlar.
O yüzden diyorum ya oğlum. Dolu.
Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Ah, ah. Güzel. Tabii güzel olacak oğlum. Dur. Başarım var. Oğlum bugün çok bunlar çok ya. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Evet. Pizza soğusun istemiyorum. Boş ver peynirli lütfen. Peynirli pizza demek istemiş. Peynirliye bakayım, peynirli. Ha tamam. Peynirli dur la. Evet böyle doğru. Lan.
Ben de şöyle oynayayım. Bıçakla. Kesmeyle işte. <clears throat> Oğlum bugün çok hastayım arkadaşlar. Bir beğeninizi alırım. Ya çok beğeni istemiyorum arkadaşlar ya. Ah. Güzel bir pizza söyle bana şarkını pizzanın ya. Bana ne? Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Heh. Sana bir kuruşum bile vermem lan. Sana bir kuruşum bile vermem. Hayır. Niye derseniz arkadaşlar. Sinirleniyor. Sinirleniyor arkadaşlar. Hem de <clears throat> sinirleniyor, evet. Sinirleniyor arkadaşlar hep. Şurada sinirleniyor. Şurada %100 diyorlar ya. Sinirleniyor. Ha diğer şey fakir, yani fakir demişim. Dilenci ya şey daha iyi bu arada. Çünkü çok iyi iş yaptırıyor. Veren. Çok iyi. Kızmıyor bir de. Her ne versem bile bayılıyor. Sucuk ve sosisle bayılırım. Ama bu sefer koyu kenarlı istiyorum. Sucuklu sosisli. Sucuk ve sosis. Tamam, al sana sucuklu ve sosis yapalım. Ya hepsini istiyorum desen neyse ben anlarım. 18 tane mi? Vermem ki 18 tanesini.
Kenarlar bozma.
Abi. Allah'ım ya. Yersen ya bana ne? Ver. Eh. Teşekkürler ederim. Ne demek? Selam, ben Kimi. Kimi şey değil mi lan? Kimi? Oğlum futbolcu mu? Sılıç. Bana birisi şey öylesin. İsimleri yazmaz. Bana hep bayram çünkü ben adeta deliyim. Neyse. Burası birkaç dilim yemek için tatlı bir yere benziyor.
Arda, Arda öbür odaya git.
Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Sucuk mucuk tamam. Bana bir sucuklu pizza ver. 16 dilim. Onun.
Sucuklu pizza demişti sahibi. Oğlum abartma sen de ama ya. 16 dilim mi? 16 dilim de çok ama. Takipçini paylaşacaksın ama. Bir de Kaiser çıkıyormuş düşünsene. <laughs> 16 dilime bölemedim. Paylaş. Arkadaşlar paylaşıyorum.
Arda arabaya bak. Şişt, şişt. Arabaya bak Arda Arda. Aa bak. Bu arabaya bindi. Mumyanın arabası.
Arkadaşlar TikTok'a paylaşıyoruz. TikTok'ta beni takip edin. Gösteriyoruz işte. Arkadaşlar gösteriyorum. Ha, bu. Paylaş. TikTok hesabımı gösteriyorum arkadaşlar. <clears throat> Adım A işareti var şurada. Kral edit kral nokta editi 4 arkadaşlar. Abone olursanız abone lan bir şeyler yaparsanız yani ya şey yaparsanız işte yani takip falan olursanız çok beğenirim. Bütün videolarımda şey yaparsanız çok beğenirim. Tamam, paylaştım. Harika, teşekkürler. Sen beni abone ol. O 20 bin lira, oha! Hani paran yoktu lan? Hani paran yoktu? Hani paran yoktu?
Biraz önce baydım ama.
Hayır hayır hayır. Ben onu gösteremezdim arkadaşlar. <clears throat> Ya bak şu hırsız var ya.
Arda. Ne ya?
Hırsız. Dekorasyon geri. <clears throat> Dur ya, ben bir şey yapmaya çalışıyorum ama. Malzeme aldım ben. Bir tane. Sonraki.
Bana konuşmasını bilmiyor. Tam sorun. Aa, domatesler çıkıyor. Patlıcanlar işte. Selam, benim adım Felici, iç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyalarıyla ilgili herkes bilmediği ipuçları vereceğim. Çok iyi. Daha önce çok sevdiğim bir dekorasyon bakıp keşke başka bir renk olsaydı da çok daha güzel olabilirdi. Dedim mi? Dekorasyonu özelleştirme için boya kullanabilirsin.
Aslında hikaye oku desem okumazsın. Anca boş şeyleri oku.
Öyle mi? İşte sana küçük bir hediyem, onu nasıl özelleştireceğini göstereyim.
Oh,
Bu mu? Biliyorum ben bunu. Tamam. Şu. İkinci alan. Üçüncü alan. Ver. Aha, seçtim. Ne seçtim ama. Umarım dekorasyonundan keyif alırsın. Fırıncı görüşmek üzere. Tamam. Tamam dur.
Reklamları izlemek zorunda mısınız?
Ya.
Hemen silin.
Ha, tamam arkadaşlar, geldim. Şeyde arkadaşlar reklam gelmişti, o yüzden kapattım. 3 Elmas. Oha. Bir saat oynama. Tamamlandı. Bu malzeme aç. Tamamlandı. İş başında 2. 7 oyun günü tamamla. Hadi. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirme ne dersin? Ne? Ve sosis ve mantar, tamam. Sosis ve mantar istedim. Saymama gerek yok. Heh, tamam. İsraf etme ama ye.
Ah. Oh be, pizza yakıyoruz. Hay. Hay. Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli o pizza peynirli olsun. Ya ikisinden de istiyorum. Deda. De. Ne demişti? Sosisli olsun. Bir tane daha sosisli olsun demişti. Bir bu. Tamam. Ver. Ah. Evet. Ama $1 niye verdin? Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Evet. Sucuklu pizza demek istemiş arkadaşlar. Alabilirsin. Sen iş için geldin çünkü. Ama sinirlenme. Benim de tepemi arttırma. Sucuklu dediysen sucuklun geliyor. Bu kadar sinirlenmene gerek yok. Bir sucuklu pizza demişti değil mi? Sadece sadece için buraya geldim. Bir sucuklu pizza alabilir miyim? Yok. Yok. Doğramama gerek yok galiba ama. Biz gene doğrayalım. İlginç. Ya ilginçine başladın. İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. İki sucuklu pizza istiyorum. İki sucuklu. İkisi de sucuklu olacak. Diğeri de mantarlı. Şunu koy. 3 tane istemiş ayı boğan. Heh, tamam.
Hayır. Birisi de mantarlı. Neyse dur. Evet. Hayır. Evet. Ya gitti pizza. Pizza hala duruyor mudur lan orada? Pizza orada kaldı ha. <laughs> Duruyor mu orada? Tamirat. Ay müşteri artırır. Alınmıyor. 25.000 pizza sos. Pizzayı kendi koyar demiş. Ana sayfa. Aha, yes, 25.000 oldu da. Başarım da var. Oh, oh, oh. Mağaza. Yükseltmeler. Şimdi ne alayım ben, ne alayım, ne alayım, nereye? Peynir sızlık. Kamyon değil de. Dekorasyon. Bahşiş kamerası. Ya onu alsam ne oluyor? Onu alsam ne oluyor? Daha çok para veriyorlar acaba ya? Evet, evet, evet. Portal altın bir birisi. Ha, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Çok pahalı bu ne? Şunu al. Renkli poster var. Şunu ekledik. İkinci alana. Şunu ekledik. Üçüncü alana. Şunu ver.
Tezgah lan. Ay senin. Ay şey artıyor mu başarım? Abi. Ya şey de almıştı böyle Kaiser. Sonra çok iyi bir şeyler yapmıştı arkadaşlar. Alayım mı ya? Aldım gitti. Aldım gitti. Oğlum ne olacak, bize bir şey yaramaz ki. Ha sen kimsin lan? Sen gel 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 gel. Sen kimsin? Of. Evet, tamam. Biliyorum ben bunu, biliyorum. Ha, tamam geldi bizimki ya. Merhaba fırıncı. Muhteşem mülk sahibinin senin için bir haberi var. Bir fırıncı çok uzun zamandır istediği bir şey, fırıncı yaratıcılığını sen yepyeni bir yöntem. Söyle bakalım. Artık dükkanın dışına dekorasyon ederek daha fazla müşteri çekebilirsin. Nefes nefese. O kadar çok tasarım imkanı var ki yaratıcılığını gergilerimi dört gözle bekliyorum. Görüşürüz. Mantar düz ekmek çıtır olsun. Mantarlı. Mantarlı. Sadece mantarlı. Demek mantarlı. Ben yine mantarlığa bakarım da. Tamam. Mantarlığa bakalım. Mantarlı. Mantarlı mı bu? Klasik ekle. Mantarlı, mantarlı. Mantarlı. Mantarlı var. Yok işte. Orada gösterebilecek. Ben böyle yapayım. Abi dağınık da bana ne ya? Sen yiyeceksin, ben yemeyeceğim ki. Aldım gitti. Bu ne lan? Onu bilen var mı? Onu. Oğlum çok iyi bu. Bu ne?
Çok iyi bu arada. Hemen gün biter ama. Abi dilenciye bu kez bir şey vermesem de. Şaka da vereceğim o benim canım canım ciğerim. Canım ciğerim. Lan oğlum domates koydum ya. Mantarlı. Ha koydum. Of mal mıdır nedir ya? Hor hor aha. Selam fırıncı, mantarlı bir pizza görüyorum. Rüyamda. Tamam. Mantarlı pizza istiyor işte. Bunların görevi de bu. Ancak mantarlı. Mantarlı demişti değil mi o? Ah. Mantarlı dilime böl dememiş miydi galiba? Biz yine bölelim. Böl dememiştim. Biz yine böldük. Ah. Bu pizza senin kadar güzel. O benim tipim yok. İki mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? İki mantarlı pizza. İkisi de mantarlı istiyor işte. Al mantarlı. Al. İstediğin oldu mu? Ah. Ver. Aldım koydum. Sesler. Heh, tamam. Ye. Keşke bu pizza hiç bitmese. Bitecek. Bitecek. Bizim de bir zamanımız var. Evet merhaba. Peynirli pizza. Sen neylisin lan? Peynirli pizza. Peynirli demişti. Peynir. Evet merhaba. Peynirli pizza. Çançiçon yazılar gibi yazı var ha.
Ki bu pizza annemi tanıştıracağım. Nasıl tanıştıracağını söyleyebilir misin? Ne o zaman uykudan uyansam kurt gibi aç oluyorum. Lütfen haban sana has koyu kenarlı iki mantarlı pizza yap. İki mantarlı pizza istemiş. Sana mantar bile yok. Hayır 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 ya. Hayır, yanlış yaptım ya. Yok, seni çöpe atacağım kardeşim, özür dilerim. Yanlış yaptım seni çünkü. Arkadaşlar çok özür dileriz. Ne istemişler? Nerede? Mantarlı pizza yap. Ya mantarlı istemiş mi? Yeter. Ay peynirini ya senin. Ya sosis koyuyorum. Tamam sosis. Tamam anladım. Koyayım. Biraz koydum ben sen. Sıkıntı olmaz değil mi? Sıkıntı olmaz. Hadi sıkıntı olmaz. Yok sen çöpe gidiyorsun kardeşim. Yanlış yaptım sana, pardon. Aa, çok şeyim ben ya. Çok nimet attık şu an. Allah'ım kabul ya. Allah'ım affet beni. Şöyle şöyle. Oh! Ye! Bu yapacağım. Var tabii ki de oğlum, sende var. Sana var. O köpeklere yok ama. Sana tabii ki de yapacağım. Ben. Ah. Ah.
Arda. Fuat oruçlu, Fuat gelmeden ye onu. Onu ye, ondan sonra oruçlusun akşama kadar. Ne diyeyim daha ben?
Arkadaşlar oruç tutanlar yoruma yazsın. Ben tutuyorum. Arkadaşlar şu İbo var ya, İbo artık çok yaşına geldi artık arkadaşlar. Teşekkür ederim. İbo ooo, çok yaşına geldi arkadaşlar.
Kaç yaş geldi bilmiyorum ama çok vardır. Lan oğlum ya. Yükseltme. Ha, pizza mantar koyar. Hay senin. 125 liram var. Alabiliyorum. Alabiliyorum. Evet, alabiliyorum. Alabiliyorum. Alayım mı? Alıyorum. Çok işime yarayacak bu arada. Yes. Çok işime yarayacak. Çok işime yarayacak bu arada. Ha. İki rehberlik şey aldık. Arkadaşlar 9. bölüme kadar çıktık. Kaç gündür oynuyoruz arkadaşlar şu oyunu. Gün değil de abartmayalım. Ha, oyunda gün arkadaşlar. Hadi bay bay.